Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Ben Molrean ve, ve videomuza başlamış bulunuyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Biri demiş öldü. Şimdi alsınlar. Kral geri döndü. Ya bu ne? Hadi bakalım arkadaşlar. Gidelim de bir alalım çıkalım bari yani, değil mi? Bakalım kaç F P S göreceğiz bunda. İyi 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 çıkıyor yine. Arkadaşlar harbi harbi bu arada biz biz bir sorunlar oldu. Okul falan derken biliyorsunuz herkes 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 okulunun derdinde. G G man. Helal man. Burada. Arkadaşlar böyle e, bundan sonra böyle port port portal portal tarzı videolar gelebilir. Helal man. Vuramadım ya. Aa bak kol kolsuzluk tuttu bak, biliyorum. Abi, abi çık abi çık abi çık abi çık. Aa, YouTuber tagimiz yok diye de kimse bizi YouTuber bilmiyor ha. Yat lan aşağı. Tamam. Yat aşağı. Arkadaşlar bak bu daha iyi bu arada. Ee, portal gerçek ismi ee, sonda ee, ben sana ben size is, ismini söylerim. Evet, zaten, zaten arkadaşlar gösterdim yani, ismini ezbere bilmiyorum. Tamam geçtim. G G man.
G G.
G G. Sesim açıkmış. Sesim açıkmış. Vay am. Yat lan aşağı. Al al al. Lan al, te tekrar gireceğiz buraya. Bay bay. G G man. Evet arkadaşlar, bir tur daha atıyoruz hemen. Arkadaşlar böyle daha fazla video gelsin istiyorsanız like like biliyorsunuz yani, like. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben de sayılır. Tamam tamam geçtim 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 geçtim. O blok olma e, ol, e, olmasaydı da benim de neyse. Şimdi abart. Buradan. Arkadaşlar aim'im iyi iyi demiştim bak ben size. Siz bana dediniz ki yok abi bak.
Vurdum. Bu yani arkadaşlar. Agalar yan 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 Cadde şeklimiz o biçim İtalyan. Hocam ama sadece WhatsApp yedi yirmi dörtte trafik Pace'ten. Abi şimdi tel telif hakkı yiyeceğiz. Oy bak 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 bak. Baba baba leysi leysi leysi. Ama buradan tabii ki de düşe düşeceğiz yani. Yani yani düşmeyi zaten ben kendim istiyorum şu anda. Abi vurma işte. Oğlum video video çekiyor şurada. <laughs> Bak ayağını gördüm. Geri kaçtı orada. Bak. Lan lan bana girdim. Ama abi bug'a girdim, geliyor o o vuruyor, anasını bug, bug'a girmemiş oluyorum ya, bu ne ya? Dalıyoruz arkadaşlar. Yo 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 bana ne, yo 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 hayır hayır hayır. Ba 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 o tutsun lan. Oğlum bak kaçıyordum, o yüzden bir tane bile vurmadım. Yani bilerek vurmadım. Siz, siz sıkıntı etmeyin yani hani. Hani aa vuramıyor falan demeyin yani de. Pardon, çakmağınız var mıydı acaba? Pardon. Pardon, çakmağınız var mıydı acaba? Oy oy. Aldım ama öldüm. Ya ya bir adama bir tane pro öldü şimdi ama yani bak bu, bu böyle de olmuyor ki. Şaka şaka yaptım bu arada. Pro demiyoruz kendimize asla. Yani daha iyi performans bekliyordum. Kendimden de ondan da. Şimdi yalan demeyeyim. Kendimden de ondan da daha iyi performans bekliyordum. Sen hayırdır lan. <laughs> Tamamdır. Affettim şeytana uysam da. Evet, sadece tutun, sadece tutun, sadece tut, sadece tut, sadece tut. Yo yo yo. Anasını satayım. Anasını satayım. Tekrar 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 tekrar. Yo yo yo, tekrar vuramaz, tekrar vuramaz. Ya o kadar da aklınız yok herhalde. Şşş. Abi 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 sakin. Sakin abi, sakin abi, sakin.
Vuramadım abi, vuramadım abi, vuramadı. Vuramadı. Ananı, ananın var ya. Aa, nasıl öldüm lan? Vaya. Arkadaşlar bu arada her gün yayınım, şaka yaptım. Y- yayın yapacak kadar da lan <laughs> kardeşim sen aşağı, oğlum sen aşağıda değil miydin? <laughs> Yukarı uçtu adam. Ya adam beni kesmek için arkadaşlar yukarı uçtu. Bir dakika, ses, ses, sesimi hiç kontrol etmedim. Şu an kontrol ettim, tamam. T A S mi lan? Bunun, bunun ismi neydi? Ya ismini zaten ben yazacağım da ben yine söyleyeyim size. Ben, ben yine size söyleyeyim. Vurmuyorum, bir, bir birazcık da basılı tutayım. Şşş. Mal mısın? Mal mısın? Mal mısın? Geç. Am şaka, şaka yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Bu kanalda küfür olmayacaktır. Mal falan onlar argo kelime olarak <laughs> geçiyor. Yani onlar argo kelime olarak geçiyor. Oha oha oha. Al onu. Alttan alttan geliyor, tamam. Helal. Bak bak. Oy bak, ikiye iki V S atıyoruz ha. Çok çok güzel bir V S alanıdır. Ya ya agacım vuracağım da vurmak istemedim. Hadi alsın dedim yani. Hani yoksa biliyorsunuz arkadaşlar ne? Ne? Hoop. Hoop ne lan lan noob mu diyorsun bana? Hoop ne? Oğlum dal lan dal dal. Ya iki kişiyle tek V S attım burada. Çıktı bu. Evet arkadaşlar, böyle bir durumda mesela ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bak. Bırakın arkadaşlar. Gelsin. Gelsinler. Arkadaşlar şu, şu, şunu hazırlayın. Slash lo gelsin arkadaşlar, bekleyin. Bak. C T R L slash A C T R L demişim. İşte T tuşu slash lo B. Hazırlayın arkadaşlar. Tam geldi mi? Bak. Göt oldu. Bak, pardon ama. Arkadaşlar bu arada T H E e, Bri Brig Brig Bridge Bridge T H Bridge T H T H T Bridge. Arkadaşlar ben zaten yazacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bye. Bye. Bu arada rozetimiz de var tabii ki de. Bye bye.